Transfer haberlerimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce beğenerek veya abone olarak destek olmayı unutmayın. Ayrıca video öncesi de sizlere bir soru sormak istiyorum. Sizce transfere en çok ihtiyacı olan takım hangisi? İngiltere Premier Lig ekiplerinden Manchester City'nin yaz transfer döneminde transfer edemediği Harry Kane'i yeniden gündemine aldığı iddia edildi. İngiliz ekibi golcü futbolcuyu ara transferde kadroya katmanın planlarını yapıyor. ESPN'de yer alan habere göre Manchester City ara transfer döneminde Harry Kane için Tottenham'ın kapısını yeni bir teklifle çalacak. Manchester City golcü futbolcuyu yaz transfer döneminde de istemiş ancak o dönem Tottenham Başkanı Daniel Levy'nin onay vermemesi nedeniyle transfer gerçekleşmemişti. İddialara göre Manchester City İngiliz golcü için yeniden şansını denemek istiyor. Devre arasında takımı güçlendirmek için transfer çalışmalarına başlayan Tottenham'da Antonio Conte eski öğrencisi Marcelo Brozovic'i istedi. Orta sahadaki oyun kurucu eksiğini hemen gidermek isteyen İtalyan teknik direktör gözünü memleketi İtalya'ya çevirdi. Öte yandan sözleşmesi sezon sonu bitecek oyuncusuyla sözleşme yenilemek isteyen Inter kulübü, oyuncusuna artan ilgi sonrası sözleşme yenileme görüşmelerinde zorlanıyor. Oyuncusuna yıllık 4,5 milyon euro öneren Milano ekibi, oyuncunun kendisine artan ilgi sonrası yıllık 7,5 milyon euroluk bir talep etmeye başladı. Şampiyonluk yaşadığı Lille'de bu sezon kulübeye çekilen Yusuf Yazıcı uzun süredir ilk 11'de forma giyemiyor. Fransız ekibinde yedek kaldığı için A milli takımdaki formasını da kaybeden 24 yaşındaki Yıldız sezon sonuna kadar Trabzonspor'a gelip şampiyonluk mücadelesinin içinde olmak istiyor. Yakın çevresine bordo mavili takıma dönmeye sıcak baktığını ve altyapısından yetiştiği kulüpte şampiyonluk yaşamayı hayal ettiğini söyleyen Yusuf için Trabzonspor cephesinin ilgisi var. Sağ bekte Valentin Rosier'den başka alternatifi bulunmayan siyah beyazlılar bu mevki için Antalyaspor forması giyen Bünyamin Balcı'yı radarına aldı. Akdeniz ekibiyle 2025 yılına kadar sözleşmesi bulunan 21 yaşındaki futbolcuyu Ocak ayında kadrosuna katmak için temaslara başlayan siyah beyazlılar uygun bir bonservisle bu transferi noktalamayı hedefliyor. Güney temsilcisinin altyapısından yetişen ve Antalyaspor'un bu sezonki 12 lig maçında da görev alan Bünyamin 1 gol 2 asistlik katkı sağlamıştı. Beşiktaş'ta De Jong sesleri. Habere göre Ocak ayında takımdan ayrılması beklenen yıldız futbolcunun yeni durağının Beşiktaş olabileceği iddia edildi. Haberde en ciddi adayların PSV Eindhoven ve Beşiktaş olduğunun da altı çizildi. Devre arasında Beşiktaş'ın Hollandalı golcü için resmi girişimde bulunacağı da iddialar arasında. Batshuayi'den istediği verimi alamayan Kara Kartal'ın Hollandalı golcüyü takıma katıp tekrardan çıkışa geçirmek istediği kaydedildi. Beşiktaş De Jong için teklifine satın alma opsiyonu da koydurtmak istiyor. Habere göre Beşiktaş 10 numara pozisyonunda forma giyen ve tercih edilmesi halinde kanatlarda da görev alabilen Remy Cabella ile ilgileniyor.
Fransız orta saha oyuncusuna Avrupa'dan birçok talip olduğunu belirten haberde, Yıldız ismin 2022 Haziran'da sözleşmesinin sona erecek olmasından dolayı Beşiktaş'ın girişimlerini hızlandırdığı yazdı. Beşiktaş oyuncuyu bonservissiz olarak kadrosuna katmak istiyor. Cabella bu sezon çıktığı toplam 16 müsabakada 3 gol 5 asist üretti. Öte yandan Yıldız isim Fransa milli takımıyla da toplamda 4 maçta forma giymişti. Fenerbahçe'nin Marsilya forması giyen Jordan Amavi için harekete geçtiği öğrenildi. Bu sezon Fransız ekibinde sadece 2 lig maçında görev yapabilen 28 yaşındaki futbolcunun takımdan ayrılmak istediği ifade ediliyor. 2018 yılında 10 milyon euro karşılığında Aston Villa'dan Marsilya'ya transfer olan Amavi'nin kulübüyle 2025 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Hem sol bekte hem de orta alanın solunda görev yapabilen Fransız futbolcunun mevcut piyasa değerinin 8 milyon euro olduğu da belirtiliyor. Forvet transferi için yeni bir operasyona başlayan yönetim, habere göre Musa Dembele için bir kez daha harekete geçti. Sezon başında Sarı Lacivertliler Olimpik Lyon'un kapısını çalsa da taraflar anlaşmaya varamamıştı. Sarı lacivertlilerin Musa Dembele için ara transfer döneminde de girişimde bulunmaya hazırlandığı öğrenildi. Fenerbahçe'de idareciler Lyon'un sezon başında takasta Dimitris Pelkas'ı talep etmesine olumsuz yanıt vermişti. Ancak bu kez Fransızların yine istekli olması halinde Yunan futbolcu da bu transferde kullanılabilir. Ali Koç, Musa Dembele'nin sadece saha içinde değil, moral anlamında taraftar üzerinde de büyük etkisi olmasını umuyor. Kanarya devre arası için çalışmalarını sürdürürken İtalyan gazeteci Nico Schira Fenerbahçe'nin yeni transfer hamlesini duyurdu. Nico Schira Fenerbahçe'nin Vedat Muriç için pusuda olduğunu aktardı. Schira'nın aktardığı bilgide Vedat Muriç Ocak ayında Lazio'dan ayrılabilir. Fenerbahçe Vedat'ın kiralık olarak transferi için ilgi gösteriyor ifadelerini kullandı. Kosovalı golcünün eşi Edibe Muriç geçtiğimiz günlerde eşinin tekrardan Fenerbahçe'ye transfer olacağına dair yapılan bir haberi Orhan Ölmez'in Hayallerim şarkıyla paylaşmıştı. Son iki sezonda Fenerbahçe forması altında gösterdiği başarılı performansla Avrupa kulüplerinin gözdesi olan Attila Szalai için bomba bir iddia gündemi sarstı. İspanyol basınında yer alan haberlere göre Barcelona, Macar futbolcunun transferi için atağa kalktı. Habere göre Katalan kulübünün devre arasında Samuel Umtiti ile yolları ayırma kararı aldığını yazan gazete ve internet sitelerine göre transfer listesinde Szalai de yer alıyor. Barcelona scout ekibinin bir süredir genç stoperi yakından izlediği ve Ocak ayında Fenerbahçe'ye teklif yapabileceği belirtiliyor. Cimbom Norveç Ligi ekiplerinden Bodo Glimt'te forma giyen Patrick Berg'i listenin ilk sırasına yazdı. 23 yaşındaki futbolcunun kontratının bitmesine bir yıl kalması da Galatasaray'ın elini güçlendiriyor. 2014'ten bu yana altyapısından çıktığı kulübün A takımında oynayan Berg, iki ayağını da raket gibi kullanabiliyor.
Savunmanın önünde oynamasına rağmen attığı derin paslar ve çektiği enfes şutlarla da tehlikeli bir oyuncu olan Berk, kulübünde 162 resmi maça çıkarken takım kaptanlığına kadar da yükselmişti. Yıldız adayı futbolcu için 5 milyon euroluk bir bedel belirlendiği öğrenildi. Habere göre Galatasaray'da koordineli bir şekilde çalışan teknik heyet ve yönetimin transfer listesinin başına Marko Livaja'yı da aldığı öğrenildi. Sarı Kırmızılılarda 28 yaşındaki golcüyü takıma kazandırmak için kısa süre içerisinde harekete geçileceği aktarıldı. Hırvatistan Ligi ekiplerinden Hajduk Split'te forma giyen tecrübeli hücumcu, daha önce Süper Lig'in devleri Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor'un da gündemine gelmişti. Hırvat golcünün adı özellikle geçtiğimiz yaz transfer döneminde Beşiktaş'la oldukça uzun süre anıldı. Yıldız golcü bu sezon 16 maçta 11 gol 3 asist kaydetmişti. Cimbom Vincent Aboubakar'ın peşinde. Arap gazeteci Khaled bin Abdülaziz'in iddiasına göre Aboubakar büyük bir mali kriz yaşayan ve Asya Şampiyonlar Ligi'nden men edilen Al Nassr'dan devre arasında ayrılacak. Sözleşmesini feshedecek olan Kamerunlu golcünün son dönemde Galatasaray'la sürekli temas halinde olduğu ve sürpriz transferin Ocak ayında gerçekleşeceği belirtildi. Galatasaray'ın bu transferi gerçekleştirerek diğer rakiplerine de gözdağı vermek istediği öğrenildi. Ocak ayındaki ara transfer döneminde takımda bazı isimlerle yollarını ayırması beklenen Sarı Kırmızılılar'da Oğulcan Çağlayan'a talip çıktı. Habere göre Süper Lig ekiplerinden Göztepe Galatasaray'ın yıldızı Oğulcan Çağlayan için devreye girdi. Galatasaray'ın 2020-2021 sezonu başında Çaykur Rizespor'dan olaylı bir şekilde transfer ettiği 25 yaşındaki hücum oyuncusunun ilk etapta kiralık olarak kadroya katılması bekleniyor. Transfer haberlerimizin burada sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz beğenerek veya abone olarak destek olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.